Bir tencereye sıvı yağ ve tereyağı karışımını ekliyoruz. Ardından soğanlarımızı şöyle bir çevirdikten sonra etlerimizi ekliyoruz. Bir yemek kaşığı salçamı ekliyorum. Şöyle biraz kavuruyorum. İyice kavrulduktan sonra tuzunu ekledim. Şimdi domatesini ekliyorum. Bol limonlu tuzlu suda ayıklamış olduğum bamyalarımı ekliyorum. Şöyle bir çevirdikten sonra sıcak suyumu ekliyorum. Bir yemek kaşığı limonumu ekliyorum. Yemeğimin kapağını pişmesi için bir